Merhaba arkadaşlar, Türk Herodot kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere iki büyük Türk devletin kapışması Çaldıran Savaşı'nı anlatacağım. İyi seyirler dilerim. 16. yüzyıl başlarında İran'da Şii inanışına dayalı bir devlet kuran Şah İsmail'in gönderdiği daireler vasıtasıyla Anadolu'nun birliğini bozacak büyük bir Şii propagandası başladı. Bunlardan Şahkulu Baba Tekeli pek çok kimseyi Şah tarafına çekmeyi başardı ve Kütahya'ya kadar ilerledi. 1512'de Nur Ali Halife Tokat'ı alarak Şah İsmail adına hutbe okuttu. Şah İsmail'in sebep olduğu son karışıklıklar sırasında Anadolu'da 50 bin kadar insan öldü ve pek çok ev yağmalandı. 24 Nisan 1512'de Osmanlı tahtına Yavuz Sultan Selim geçti. Bu arada Şii propagandası saraya kadar girdi ve Şehzade Ahmet'in oğlu Murad'a İran'a iltica etti. Sultan Selim bu şehzadeyi Şah'tan geri istediyse de şehzade geri gönderilmediği gibi elçi de öldürüldü. Anadolu'daki bu Şii faaliyetleri devlet ve millet bünyesinde derin yaralar açtı ve Anadolu'da bir savaş sırasında içten çökecek hale geldi. Böyle bir durumda tahta geçen 1. Selim her şeyden önce Safevi meselesini kesin olarak çözmeye karar verdi. Şii İranlılara savaşmak için İstanbul Müftüsü Sarıgöz'e Nurettin Efendi ve Kemal Paşazade'den fetva aldı. Hazırlıklara başladı. Bu arada sefere çıkmadan önce Anadolu'da Şah İsmail'e taraftar 40 bin kadar Kızılbaşı tespit ettirerek ortadan kaldırdı. Böylece hem Anadolu'yu hem de ordusunun gerisini emniyet altına aldı. Dipnot olarak verecek olursak, o dönem Anadolu'da yaşayan Kızılbaşların hepsi öldürülmedi. Propaganda faaliyetlerine karışan, devleti yıkmaya çalışan Kızılbaş ve diğerlerinin idam hükmüne karar verildi. Bazı tarihçilerimize göre ise 40 bin kişi olduğu sadece bir rivayete dayalı olduğunu, propaganda faaliyetlerinde tespit edilenlerin birçoğunun öldürüldüğünü ve bir kısmının da sürgüne gönderildiği söylenir. Şah İsmail de yanındaki Şehzade Murat'ı Osmanlı tahtının varisi ilan etti. Bu arada Osmanlılara karşı girişeceği savaşta yardım etmesi için Memlük Sultan'ın hediyelerle bir elçilik heyeti gönderdi. Diyarbakır ve dolaylarında Şah adına zapt eden Ustaşlıoğlu Mehmet, Osmanlı padişahına meydan okumaya başladı. Şah'ın halifeleri de Anadolu'da Şii halkını isyan teşvik ederek davet ediyorlardı. Bu durum karşısında Edirne'de toplanan olağanüstü divanda alınan savaş kararı üzerine Sultan Selim İran seferine çıktı ve bunu bir mektupla Şah İsmail'e bildirdi. Osmanlı ordusu Yenişehir, Seyit Gazi ve Konya üzerinden Sivas'a geldi. Padişah muhtemel bir Şii ayaklanmasına karşı Sivas-Kayseri arasında hasta ve zayıflardan 40 bin kişilik bir ihtiyat kuvveti bıraktı. Osmanlı ordusunun geçeceği yerlerdeki mahsul, otlak ve meskenleri Şah'ın emriyle yakılması yüzünden ordu sıkıntı içerisinde ilerliyordu. Erzincan'da Şah'a ikinci bir mektup gönderen Selim onu tekrar savaşa davet etti. Bir süre sonra Şah'tan bir mektup ile içi afyona dolu bir altın kutu geldi. Şah İsmail karışıklık çıkmasını istemediğini, aksi halde kendisinin de savaşa hazır olduğunu bildiriyordu. Sultan Selim hızlı bir yürüyüşle Çermik'e geldi. Fakat İran ordusu hala görünmemiş. Buradan Şah İsmail bir mektup daha gönderdi. Bu mektupta günlerdir ülkesinde yürüdüğü halde ortaya çıkmadığını belirtiyordu. Öte yandan verdiği söze rağmen Şah'ın meydanda görünmemesi, çorak arazide büyük sıkıntı çeken asker arasında hoşnutsuzluk doğurdu. Bazı kumandanların gizli tahriklere kapılan Yeniçeriler Eleşkirt Ovası'nda padişahın otağına kurşun atacak kadar ileri gittiler. Fakat Sultan Selim askerlere hitaben yaptığı sert, kısa ve tedbirli konuşmada durumu düzeltti ve orduyu tekrar hareket etmesini sağladı. Bu sırada öncü kuvvetleri İran ordusunun yaklaşmakta olduğu haberi gelmişti. Osmanlı ordusu 23 Ağustos günü İran Azerbaycan'ında Çaldıran Ovası'na geldi ve bir kısım devlet adamının muhalefetine rağmen hemen savaş için mevzilendi. Defterdar Piri Mehmet Paşa ve Yavuz Sultan Selim hariç devlet ricali ordunun 24 saat dinlenmesini teklif etmişlerdi. Osmanlı ordusunun merkezinde Yeniçeri, Topçu, Cebeci ve Kapıkulu süvarileriyle Yavuz Sultan Selim vardı. Vezir-i Azam Hersekzade Ahmet Paşa, 2. Vezir Dukakinzade Ahmet Paşa, Mustafa Paşa, Ferhat Paşa ve Karaca Paşa gibi devlet büyükleri ve din adamları da padişahın yanındaydı. Ordunun sağ kanadını Anadolu Beylerbeyi Hadım Sinan Paşa ile Zeynel Paşa emrindeki Anadolu ve Karaman askerleri, sol kanadını ise Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa kumandasındaki Rumeli askerleri oluşturuyordu. Ön kısma yerleşen Ayaz Paşa kumandasındaki tüfekli Yeniçeriler, araba ve develerden meydana gelen siper geride bulunuyordu. İki kanadın sonunda biri 10.000, diğeri 8.000 kişilik Anadolu ve Rumeli azapları vardı. Zincirleme birbirlerine bağlanmış topların önemli bir kısmı azapların arkasına yerleştirildi. Şehsuvaroğlu Ali Bey, Dulkadirli Türkmenleriyle Öncü Şadi Paşa'da artçı kuvvetlerle kumanda ediyordu. Yaklaşık 2500 kilometrelik uzun bir yoldan gelen 100.000 kişilik Osmanlı askeri ve atları yorgundu. Aynı zamanda yiyecek sıkıntısı vardı. Sayıca en az olan Osmanlı kuvvetlerine kadar Şah'ın ordusu ise dinçti. Tebriz gibi çok kısa bir mesafeden gelmişti. Topuz, yay ve mızraklarla donatılmış savaşçıların atlarına çelik eğerler vurulmuş. Çoğunlukla Ustaşlu, Varsak, Rumlu, Şamlu, Kaçar ve Karamanlı Türkmenlerinden meydana gelen Safevi kuvvetleri çeşitli kumandanların emrinde bulunuyordu. Şah İsmail ordusunun sağ ve sol kanadını olmak üzere ikiye ayırdı. Sağ koldaki kuvvetleri bizzat kendisi, sol kol kuvvetlerinde ise Ustaşlı Muhammed Han kumanda ediyordu. Vezir-i Azam Nimetullah oğlu Emir Abdülbaki ve Kazasker Seyit Haydar merkezde kalmışlardı. Şah İsmail'in amacı Osmanlı kuvvetlerinin iki kanadına birden hücum ederek çevirme hareketi yaparak böylece Osmanlı merkezini kendi kuvvetlerini arkadan vurmak. Şah ayrıca Osmanlı ordusu içindeki Kızılbaşları kendi tarafına çekecek rakibini içeriden de yıkmak istiyordu. Yavuz'un yorgun askerleri hemen savaşa sokmasının en büyük sebebinin Şah'ın bu tür faaliyetlerde bulunması ihtimaline engel olmaktı. Çaldıran Savaşı 23 Ağustos Çarşamba günü Şah'ın emrindeki 40.000 seçkin süvarinin saldırısıyla başladı. Aynı anda Ustaşlı Muhammed de Anadolu ve Karaman kuvvetlerine saldırdı. Fakat Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa'nın yapılan plan gereğince askeri hızla geriye çekerek Safevi askerleri Türk topçularıyla karşı karşıya getirmesi ve topçuların her bir yerden ateş açmaları üzerinde Şii ordusunun bu kanadı perişan oldu. Başta Ustaşlıoğlu olmak üzere pek çok Safevi kumandanı öldü. Sinan Paşa'nın kuvvetleri ayrıca Abdülbaki Han kumandasındaki İran piyadelerini dağıttı ve bu hanı da ortadan kaldırdı. Kaçanlar ise Şah'ın yanına gittiler. Osmanlı merkez kuvvetlerine saldıran Şah İsmail Top ve tüfeklerin etkili ateşi karşısında çekinmek zorunda kaldı. Ardından Osmanlı ordusu sol kanadında hücuma karar verdi ve Malkoçoğlu Ali Bey ile kardeşi Turali Bey zayıf kuvvetlere saldırdı. Büyük kahramanlık göstermelerine rağmen hemen yardımcı kuvvetler yetişemediğinden bu iki kardeş şehit oldular. Daha sonra asıl kuvvetler üzerine yönelen İran Şahı kısa sürede azaplar da dağıtarak Rumeli Beylerbeyi Hasan Paşa'nın kumandasında sol kol kuvvetleri üzerine yürüdü. Bu koldaki Osmanlı kuvvetleri önceden hazırlanmış planı uygulayamamış, topların önündeki azaplar zamanında geri çekilemediği için toplardan gereği gibi faydalanmamıştı. Hasan Paşa'nın da ölümü bu kanadın çözülmesine ve askerin padişaha doğru kaçmasına sebep olmuştu. Sultan Selim Rumeli askerlerinin oluşturduğu sol kanada yardım için hemen yeni kuvvetler sevk etti. Tüfekli Yeniçerilerin müdahaleleri savaşın seyrini değiştirdi. Şah İsmail hemen hücum yönünü değiştirerek Osmanlı artçı kuvvetlerine saldırdıysa da başarılı olamadı. Osmanlı merkezi kuvvetlerinin topluca savaşa girmesi, Şah İsmail'in bir tüfek kurşuna yaralanması ve atının yere yuvarlanması Safevi hükümdarına çok tehlikeli anlar yaşattı. Bir Osmanlı süvarisinin üzerine yürüdüğü sırada kendisine çok benzeyen yakın adamı Mirza Ali, Şah benim diyerek teslim olması için İran Şahı'nı kurtardı. Ümit kalmadığını anlayan Şah önce Tebriz'e, buradan da Dergezin'e kaçtı. Onun yaralanıp kaçmasından sonra İran ordusu daha fazla direnemedi ve dağıldı. Savaş da Osmanlıların kesin galibiyetiyle sonuçlandı. Bu meydan muharebesinin kazanılmasında Yavuz'un savaşı olağanüstü başarılı yönetmesinin yanında istenildiği yerde çevrilebilen seyyar topların çok büyük rolü olmuştur. Zaferden sonra Şii ordugahı, Şah İsmail'in hazineleri, hanımları, emirleri Osmanlıların eline geçti. Savaşta her iki taraftan çok asker öldü. Osmanlıların Rumeli Beylerbeyi ile 10 Sancak Bey'i hayatını kaybetti. Çaldıran zaferinden sonra Yavuz Sultan Selim Tebriz'e gitti. Halka aman vererek 5 Eylül'de şehre girdi. Bir hafta kadar Tebriz'de kalan Sultan Selim, şahsın hazinelerini ve bazı sanatkarlarını alarak yola çıktı. Kışı Karabağ'da geçirmek istediyse de Yeniçerilerin muhalefeti üzerine Kars ve Bayburt üzerinden geriye hareket etti. Bu arada zaferi bildirmek için komşu devletlere fetihnameler yazıp gönderdi. Yavuz Sultan Selim Amasya'dayken Şah İsmail'den bir elçilik heyeti geldiyse de Osmanlı Padişahı bu elçi heyetini kabul etmedi. Bu arada Kemah Kalesi de alındı. Sultan Selim Kemah'a gelmesi üzerine Şah İsmail Erdebil'e çekildi. Ayrıca harekat sırasında Osmanlı yiyecek kollarını vuran Dulkadiroğulları'nın ülkesi alınarak Selim 11 Temmuz'da şehre girdi. Hemen Çaldıran'dan dönerken yapılan Yeniçeri ayaklanmalarını tahkik ettirecek olan ağaları sorguya çektirdi ve olaylara dahli bulunan bazı devlet adamlarını idam ettirdi. Tacizade Cafer Çelebi bunlardan biridir. Askeri zapturapt altına kusuru görülen Hersekzade Ahmet Paşa, 2. Vezir Dukakinzade Ahmet Paşa, Amasya'da görevlendirilen bunlardan Dulkadiroğlu ile ittifak yapıp mektuplaştığı anlaşılınca bizzat Selim tarafından yaralanmış, daha sonra da onun emriyle öldürülmüştür. Bu sıralarda Şah İsmail'den gayet yumuşak üslupla yazılmış barış mektubu ile birlikte bir elçilik heyeti daha gelmişse de Yavuz İran Şah'ın sözlerine güvenmediğinden gelen elçileri hapsettirmiştir. Çaldıran Muharebesi'nden sonra başta Diyarbakır olmak üzere birçok Doğu Anadolu şehri Osmanlıların eline geçti.
Böylece Selçuklulardan sonra bozulan Anadolu Birliği tekrar ve kalıcı olarak sağlanmış oldu. Bıyıklı Mehmet Paşa Diyarbakır Beylerbeyi'ne getirildi. Tarihçi İdrisi Bidlisi de müşavir olarak onun yanına verildi. İdrisi Bidlisi'nin gayretleriyle Harput, Meyyafarikin, Bitlis, Hasankeyf, Urfa, Mardin, Cezire ve Rakka'ya kadar Güneydoğu Anadolu bölgesinin Musul dolaylarını Osmanlı idaresine aldılar. Tebriz, Halep, Tebriz, Bursa İpek yolu Osmanlı'nın kontrolüne girmiş oldu. Şii inancının yayılması büyük ölçüde durduruldu. Geçici de olsa Safevi tehlikesi ortadan kalktı. Bu zaferden sonra Yavuz Sultan Selim Şah unvanını kullanmaya başlamış. Hatta bu unvan Sultan Selim Şah diye sikkelere de işlenmiş. Yavuz'dan sonra gelen padişahlar da aynı unvanı kullanıp kendi dönemlerinde basılan paralara işlediklerinden bu unvanı basılan paralara Şahı denmiş. Yavuz Sultan Selim doğuya yönelmesinden dolayı Avrupalı tarihçiler saltanatta kaldığı 8 yılı bayram olarak ilan etmişlerdir. Eğer çıban rahatsızlığı olmasaydı Rodos'a karşı sefere çıkacağı düşünülüyordu. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. İyi akşamlar.